Umut vardı bir siyasi çocuk.
Ne oldu peki?
Erken tahliye olmadı o çocuk. Biz size öyle dedik.
Ne oldu Hüseyin? Ne oldu Umut'a?
Sen kimi tehdit ediyorsun evladım? Konuşmazsınız da siz değil mi? Ama polise taş sopa atmayı bilirsiniz. Anarşist. Ben işimi yaptım, güzellikle sordum. Sen bilirsin. Hüseyin, takozu al içeri. Gel oğlum, gel. Bu çocuk mu tehdit etti seni?
Ha.
Bir de ilacını mı çaldı senin? Çok mu istiyorsun sen o ilaçları?
Zorla içirecekti o çocuğa ilaçları.
Yo, yok öyle bir şey. Zorla çalmış benden.
Al bakalım o kadar istiyorsan. İç bakalım.
Bilmiyorsunuz siz. İçersem...
İç lan! Baş belası. Gazetecilere anlatacakmış bir de. İç delinsin o miden bakalım. O zaman konuşabiliyor musun?
Abi, abi, abi Sait abi. Abi grevde bu çocuk. Günlerdir bir şey yemedi. Şimdi içerse dokunmasın abi. Yani bunlar damar açıcı ya.
Bir olmaz bunları. İç lan! Kapıdan kovarsın, bacadan girer bunlar. İç! Devam, devam. İşte bir böğür sabaha kadar o zaman adam olursun. Devam, devam. Devam. Devam, devam, devam. Hüseyin, başında bekle, adam gibi içsin. Bitirince koğuşa götür yatır, sabah doktora gösteririz. İrfan, hadi oğlum, hadi. Sen de koğuşuna geç, hadi.
İrfan? Niye bana geldin? Karına gitseydin ya.
Olur. Gideriz.
Tamam tamam. De. Sonra hesaplaşacağız ama seninle.
Hastanım kızım, anlasana. Kafayı çarptık, idare edeceğin o kadar. Tabii ki sana geleceğiz.
Hele bir gelme.
Kokutma oraları, çıkacaksın sen.
Nereye?
Topla alemi benim mekana. Çıktığımı söyleme ama. Sürpriz. Bir hatırlatalım aleme. Takoz İrfan kimdi?
Tamam abi.
Ha. Cebrail.
Ha. Cebrail öttü abi polise her şeyi. Ya bu bizim arabaya ateş edenin de seni arayıp peşinde kim olduğunu biliyorum diyeni de zaten bulmuştur herhalde polis.
İyi, çık.
Takoz lan. Yemek yemiyor. Belki ilaç içer.
Olmaz. O ilaçlar başkasına.
Bu ilaçları mı? Bir daha bundan o çocuğa vermeyeceksiniz.
Derviş misin lan sen? Zıbaracan gideceksin, çocuk koruyorsun bir de.
Yaparsanız şikayet ederim sizi.
İyi koçum. Git anlat Sait'e. Koş.
Sait'i de şikayet ederim. Sait'in haberi olmadan alamazsınız o ilaçları odasından. Biliyoruz herhalde. Grevde olduğumu bütün gazeteciler duydu. Geçen geldiler. Gene gelecekler. Devlet de teftiş edecek. Bir daha yaparsanız hepinizi şikayet ederim. Sait'i de sizi de. Ben zaten yanmışım, sizi de yakarım.
Ha Cebrail ne oldu? Ne bulmuş polis? Hüseyin Kıran. Hayır hayır tamam tamam ben söylerim İrfan abiye. Tamam.
Hasan kardeş hayırdır, niye böyle giyindin? İrfan Hakk'ın rahmetine mi kavuştu yoksa?
Ben bir kaza geçirdim. Arkamdan ağlayanlarınız da olmuş. Zil takıp oynayanlarınız da. İşlerden uzak kaldım malum. Mallarım gümrükte takıldı kaldı. Ucuz pazardan çekmeye çalışanlarınız da olmuş. Yok, yapma diyenleriniz de. İkisine de eyvallah.
İrfan kardeş sen bizi yanlış anladın.
Doğrusunu yapın, yanlış anlamayayım. Şimdi gidip söyleyin insan evlatlarına. Tek cümle. Takoz İrfan geri döndü. Çık.
Abi sen gelmeden haber geldi diyemedim. Polis bulmuş senin adamı. Hüseyin Kıran diye bir herif.
Kimdi lan o?
Abi ben de bilemedim abi. Ha bir adam daha aramış. O da seninle görüşmek istiyormuş. Geçmişten bir mevzu dedi. Sait Karam.
Sait mi?
Ne alaka ulan Sait? Geçmiş meçmiş ne oluyor lan? Ben. Ben mahkemeye çıkacağım. Ben. Bunca yıl sonra çıkıyorsun ortaya gardiyan.
Müdür. Müdür oldum ben.
Ne s**eyim? Bunca yıl sonra çıkıyorsun ortaya. İhbar yedim. Dava açtılar. Şahidim ol İrfan. Niye yapayım?
Her gardiyan benim gibi değil lütfen. Sayemde tatil gibi geçti mahkumiyetin. Bu yüzden.
Orada bir duracaksın insan evladı. Sen benim başımı rahat bıraktın. Niye? Çünkü sana gelmeden biz eziyorduk yılanın başını. O minnet borcunu falan bir geçeceksin önce. Niye yardım edeyim sana?
Umut Soydere. Bir şey ifade ediyor mu bu isim sana? Savcı o olayı araştırıyormuş. İlaçları sen verdin çocuğa. Eğer benim başım yanarsa...
Ben de yanarım. Öyle mi? Başka insan evladı yok mu o günden bana kadar?
Ver. Hüseyin var. Ama o gardiyan. Etkili olmuyor şahit.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Hüseyin mi dedin?
Hı hı.
Neydi bu bunun soyadı?
Kıran. Hüseyin Kıran.
Abi sen gelmeden haber geldi diyemedim. Polis senin adamı bulmuş. Hüseyin Kıran diye bir herif.
Ne lan şimdi bu? Ne lan şimdi bu? Çözdüm ulan sizi. Kesin o Umut yüzünden. Çözdüm ulan. Hasan, yaz. Umut Soydere. Cebrail'e söyle bulsun bunun ailesini. Sen de birkaç adam al yanına. Şu adama git. Gardiyan vardı ya Hüseyin. Hemen.
O Umut yüzünden onun bir şeyi. İntikam alıyorlar. Babası, amcası, dayısı ne işte. Önce Özcan'ı öldürdüler. Ya onlar Hüseyin'i buldu ya Hüseyin onları. Ondan biliyor her şeyi. Benim peşime de onlar düştü. Seni ihbar eden de onlar.
Şimdi anlaşıldı. Birileri aradı. Tehdit ettiler geçen.
Ha işte. Peşimizdeler müdür. Biz seninle beraber ama. Alacağız onları aşağı. Eski günlerdeki gibi.
Yani?
Yani? Tamamdır müdür. Şahitlik edeceğim. Sana. Önce paçayı bir kurtaralım. Sonra bitireceğiz bu işi.
Senin sıran en son. Bizzat ben ilgileneceğim seninle.
Ha, işte avukatım da geliyor. Tanıştırayım. Avukatım Ecevit.
Memnun olduk.
Güvenli değil mi burası? Çocuk parkını seçtim. Bu saatte burası sessiz olur diye.
İyi yaptın. Nostalji oldu.
Neyse. Takoz kabul etti. Şahidim olacak, çıkacak mahkemeye. Ama önden sen bizi yönlendireceksin herhalde. Başlayalım mı?
Başlayalım. Dediklerimi söyleyin yeter. Gerisini ben hallederim.
O kadar. O kadar kolay kurtulacağız yani.
Ben bir savunma hazırlayacağım. Ararım seni. Bazı evraklara ihtiyacımız olacak. Yarın halledelim. Siz de dağılın artık. Mahkemeye kadar bir arada görünmeyin.
Hop. Ben avukatları hiç sevmem. Ama seni sevdim. Kolay kalkıyorsun bu işlerin altından. Bizi de bir kurtar bu işin içinden. Hiçbir zaman unutmam seni.
Ben seni unuturum gider. Ama sen beni hiç unutamayacaksın. Şerif.
Nasıl bulamadık?
Bulamadık abi. Bir babası varmış Umut'un. O da yok. Kaybolmuş ortadan.
Abi vallahi bilmiyorum. Gitti gelmedi abi. Vallahi bilmiyorum abi. Yapma abi. Vallahi bilmiyorum. Abi yapma. Yemin ederim. Abi gitti gelmedi. Yemin ederim bilmiyorum abi.
Abi Cebrail alt üst etti her yeri, evini işini yok. Yani gitmiş o Umut'un babası.
Ne dedim ben? Çözdüm dedim. Bir olmasa kaçar mıydı herif? Dur bakalım sen. Dur. Hüseyin ne oldu? Buldunuz mu onu?
Hastaydı. Hüseyin abi çok hastaydı. Tamam. Vurma karısı var. Bir kızı var. Tamam. Söyleyeceğim. Söyleyeceğim yerlerini söyleyeceğim.
Hasta demek. Hastaneleri arayın. Anahtar o Hüseyin, anahtar. Ne kadar hastane, sağlık ocağı varsa arayın bulun o herifi. Ben de o adamı bulmazsam bana da Takoz İrfan demesinler.
Tamam abi, biz buluruz zaten Cebrail'le.
Sen değil, Cebrail bulur. Seninle başka bir işim var.